Mahkemesi'nin iptal kararı. Peki neye ilişkin verdi bu iptal kararı? C H P'nin bir talebi vardı. Peki iptalin ilişkisi neye dair anlatıyoruz, gelsin görüntüler. iki bin on sekiz yılında çıkarılan düzenlemeyle kamu hizmeti ve görevine atanacaklar hakkında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılacağı belirtilmişti. C H P bu maddenin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Mahkeme düzenlemeyi iptal etti. Anayasa Mahkemesi kararında kişisel verilerin ve özel hayatın gizliliğinin korunmasının anayasal teminat altında olduğunu hatırlattı. Kararda kimlik ve sağlık bilgileriyle birlikte görüntü ve ses kayıtlarının hobi ve tercihlerinde kişisel veri olduğu vurgulandı. Anayasa Mahkemesi devlet kamu görevine atanacaklar için şartlar getirebilir ancak elde edilecek verilerin kullanılmasına ilişkin temel ilkeler belirlenmemiştir iddiasında bulundu ve bu gerekçeyle devlet memurları için yapılan güvenlik soruşturmalarını iptal etti. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı devlet kadrolarına FETÖ ve terör mensuplarının sızmasını önleyen mekanizmaların bundan sonra nasıl işletileceği sorusunu sordurdu.